Gençler niye birbirine hava atmayı seviyor?
Güzel yüzlüm iyi bir şey o zaten, gençlerin birbirine hava atması. Yani aranan istenen bir şey o. Mesela genç kızlar hava atacak. Değil mi? Bakımlı saçıyla, dekoltesiyle, kıyafeti, çantası, kemeri, ayakkabısının güzelliği, temizliğiyle, makyajıyla hava atacak. Gençler de işte düzgün fizikleriyle, bakımlı olmalarıyla, değil mi? O da jilet gibi olacak, eli yüzü tertemiz, saçı bakımlı. O da hava atacak. Hayvanlar hepsi birbirine hava atıyor. Bütün kuşlar, kelebekler. Değil mi? Tavus kuşu hava atıyor, açıyor kanadını. Amacı sadece hava atmak. Başka bir derdi yok. Beğensinler diye yapıyor yani hava. Ya çünkü hayvanın aleyhine o açması. Hayvan dikkat çeker. Yani düşmanlarının dikkatini çeker. Saldırırlar yani. Ama hayvan hava atmak için ne yapacağını şaşırıyor. Öbür kuşları görüyorsun, dans ediyor falan, hava atıyor. Çekirge acayip sesler çıkartıyor falan. Ve facia süslü hepsi böcekler falan. Hepsi hava atar. Allah güzel olmamızı istiyor. Herkes birbirine bu gözle bakacak, birbirini beğenme gözüyle bakacak. Herkes kendini beğendirmeye çalışacak. Yakışan budur. Ama tabii burnu büyük olursa, herhalde hanımefendinin dediği o, ben onu anlıyorum. Kibirleniyor mesela, büyükleniyor, hava atıyor. Mesela bakmıyor kimseye, saygı duymuyor yahut değer verdiğini hissettirmiyor. Bu aşağılık bir hareket tabii. Ahlaksızlık, basitlik, sıradanlık, ayak takımının yapacağı bir şey. O hava atsa ne olur? Zaten kimse ona bakmaz ki. Köpeğe dikkat ederler, ona dikkat etmezler. Bir göz çarpmasına bakıyorlar ki çakal, it hava atmak istiyor. Hiç kimse ısrarla muhatap olmuyor. Ben görüyorum. Yani hiçbir itle halk muhatap olmuyor. İstediği kadar hava atmaya kalksın. Kale almıyor. Onlar da çok ağırına gidiyor.